Şevket sen beni burada bekle abi. Ben bir yukarı çıkıp bakıp geleceğim.
Tamam kardeşim.
Ee, ayık ol. Birisi gelirse de hemen haber ver.
Tamam ben de. Hadi dikkatli ol.
Neredesin be Zehra? Neredesin?
Ne oldu?
Yok.
Ne yapacağız kardeşim?
Ben bir gidip konuşacağım Kenan'la. Bir ağzını yoklayayım bakayım.
Oğlum manyak mısın ya? Adamın kafası git geldi bir şey yapacak, başına bir şey gelecek ya. İzin vermiyorum.
Ya Şevket ne demek ya? Ne demek izin vermiyorum abi? Başka şansımız mı var? Gideceğim geleceğim işte. Sen beni burada bekle abi.
Kardeşim ne olur be.
Şevket bekle sen beni burada diyorum.
Dikkatli ol o zaman tamam mı?
Tamam.
Aa Ziya hocam. Hayırdır? Sizin ne işiniz var burada?
Ya ben Kenan Bey'le önemli bir konu hakkında görüşecektim.
Ben hemen bir haber verip geleyim. Abi, Ziya Hoca geldi aşağıda.
Ne bekletiyorsunuz? Alsanız alın içeriye.
Buyurun hocam.
Sağ ol.
Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Kenan Bey.
Buyurun. Nasılsınız hocam?
Sağ olun. Ya ben bir mesele hakkında sizden yardım istemeye geldim.
Emredin hocam, emriniz olur.
Sözlüm kaçırıldı.
Ne? Sözlünüz mü kaçırıldı?
Hı hı.
Ya siz sözlü müydünüz? Benim hiç haberim yoktu. Hem hangi sizin sözünüzü kaçırır hocam ya? Vay şerefsizler ya.
İşte ben de bu yüzden size geldim Kenan Bey.
Merak etmeyin hocam. Elimizden geleni yaparız.
Acaba hani diyorum size bu konuyla alakalı bir bilgi gelmiş olabilir mi?
Hocam her yerde gözümüz kulağımız var ama o kadar da değil. Gerçi ben bunu çözerim hocam. Siz hiç merak etmeyin. Sizin hiç aklınız sakalı kalmasın orada.
Ha.
Ya bu arada şüphelendiğiniz biri var mı hocam ya?
Olmaz mı? Kenan diye bir şerefsiz işte. Yok maalesef.
Ya hocam be. Sizin sözünüzü şu Kara Faruk kaçırmış olmasın ya.
Ulan Şevket dingil dingil yürüyorsun ya. Dikkat et ya.
Yok sanmam. Yani Kara Faruk niye böyle bir şey yapsın ki? Mahallede duyduğum hikayelere göre intihar eden bir kızı falan kurtarmış. İyi birine benziyor. Yani onun böyle bir affedersiniz ama şerefsizlik yapacağını zannetmem.
Hocam ya şimdi yani bir tane kızı kurtardı diye iyi adam olacak hali yok bu ya. O hiç sağlam bir ayakkabı değil hocam. Hem edindiğim istihbarata göre o Ekrem Bey'in tablosunun çalınmasında o parmağı varmış hocam.
Vallahi onu bilemem. Neyse ben müsaadenizi isteyeyim.
Hocam ya bir şey içseydiniz böyle olmadı ki hocam.
Ee, Kenan Bey malum kafam biraz dağınık ben gideyim.
Hocam siz hiç merak etmeyin. Elimizden gelen her şeyi yapıp sözünüzü bulacağım ben sizin.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Kalbinizi ferah tutun hocam. Allah Allah ya. Hocanın sözlüsünü kim kaçırdı ki acaba? Allah Allah.
Ne yaptın?
Kardeşim az önce lavuğun biri elinde tepsiyle yemek götürdü. Takip ettim orada bir depo daha var. Büyük ihtimal Zehra orada.
Tabii ya.
Sen ne yaptın Deli Kenan'la ne konuştunuz?
Ne yapacağız konuştuk. Çaktırmamaya çalışıyor da Zehra'yı onun kaçırdığı belli.
Ulan arkadaş o kadar gördüğünde böyle elini melini öpüyor, saygı duyuyor. Sana nasıl yapabilir bunu ya?
Yok yok öyle değil. Zehra'nın benim sözlüm olduğundan bile haberi yok bunun.
Ha o ayar. Eh gidip alalım hatunu.
Hadi.
Şuradan. Dikkat et. Şurası kardeşim. Polis, polis, polis.
Lan oğlum nereden çıktı bunlar ya?
Ne bileyim be kardeşim.
Ne yapacağız?
Gideceğiz kardeşim.